Dostlar hepinize selamlar. Hayırlı akşamlar. Hatay Antakya'dayız. Şöyle bu görüntüyü çekmek için tekrardan döndüm. Yolu çevirdim. Bakın altı yüz konutlardayız şu anda. Şehir dışındaki hemşerilerimiz için sırf şu görüntüyü göstermek için yolumu çevirdim. Buradan geldim. Bütün ışıkların yandığını söylediler bana. Yakın tarihte burada taşınma işlemleri başlayacak diye düşünüyorum. Yaklaşık iki üç gündür de Çevre Şehircilik Bakanı Antakya'da ziyaretlerini yapıyor. altı yüz konutlar bitti sayılır. Şimdi çevre düzenlemesi yapılıyor. Şubat ayına kadar teslim olacak. Öyle söyleniliyor. Şöyle geçelim bu tarafa. Etrafı şöyle göstereyim size. Şurada bu şekilde iş yerleri de var tadilatta. Karayolları, yeni sanayi sitesi karşıda. Saat şu anda dokuza çeyrek var. Akşam. Şimdi karşı yola tekrar gireceğim. Aynı şekilde sizlerle altı yüz konutları karşı şeritten de paylaşacağım. Özellikle altı yüz konutlarda hak sahipliği olan vatandaşlarımıza bir nebze de olsa yüzlerini güldürebilirsek, mutlu edebilirsek ne mutlu. En son birkaç hafta önce oradan geçmiştim. Hatta videomuzda da olması lazım. Akşam trafiğinde. Çevre düzenlemesi yapılıyordu. Yerlere parke döşemesi yapılıyordu en son. Burada da esnaflar var. Köfte, kebap, döner hepsi var.
Görüyorsunuz şöyle aşağı kadar binalar sanayinin girişine kadar uzanmış durumda. Şuradan girelim mi? Araba geliyor mu bakamıyorum ama şöyle girelim bir boy. Burada malzemeleri yığmışlar. İşte kerpiçler var. Gördüğüm kadarıyla çimento, mimento torbalar var. Kalebodurlar var. Eyvah eyvah. Buraya girmeyelim, çok çamur. Vallahi ne yalan söyleyeyim, <laughs> arabayı yeni yıkattım. Biliyorum bir iki gün içinde tekrar çamur olacak ama en azından hafta sonu temiz kalsın diyoruz. Görüyorsunuz altı yüz konutları. Şöyle cadde üzerinden de size gösterelim. Vallahi çok güzel olmuş dostlar. Mükemmel, boyaları bitmiş, her şeyi hazır durumda. İçeriği göremiyorum. Çevre düzenlemesi bitmiş mi? Kapatmışlar. Daha önce açıktı o taraf. Kapanmış ama içerisi gözükmüyor. altı yüz konutların etrafta bu şekilde. Özellikle dörtlüleri yaktım ki arkadan bazen böyle hızlı gelenler, yol almak isteyenler oluyor. Belki birazcık etkisi olur diye. Ve ışıklara geldik. Şöyle Honda kavşağına doğru gidelim. Bakın çamurdan araçların plakası okunmuyor. Şehir merkezinde özellikle çok yoğun çamur var. Böyle geniş caddelerde de öyle aman aman çamur yok ama yağmur oldu mu tabi ister istemez hafif bir siyen oluyor.
Kırmızı ışığı beklemeye devam ediyoruz dostlar. Esnaflar bu tarafta, karşıdaki jandarma. Evet, bu yanımızdan geçen rengarenk araba otokurtarma aracı. Burada bir iş yeri var, bakın rengarenk yine ışıklar yanıyor. Burası da güzel burç. İleride iki tane konteyner kent vardı o güzel burça girdiğinizde. Bu depremde enkazlardan çıkan kasaları, paraları, altınları devlet koruma altına almıştı. Orada güzel burçta ünlü bir araba markasının plazasında emniyet mensuplarına bir yer verilmişti. Oradan teslimat yapılıyordu. Hemen güzel burça girdiğinizde az ileride ünlü bir araba markasının plazasında. Oradan dağıtım yaptılar. Hala oradalar mı ona emin değilim ama bence hala oradalardır. Çünkü bayağı bir kasa falan vardı. Sahipleri gelmeyenler de vardı. Muhtemelen vefat edenler de var. Ben de gidip sorgulatmıştım. İş yerimden birkaç parça eşya çıkıp çıkmadığını sorgulatmıştım ama bir sonuç alamadık. Şöyle bir problem vardı orada, hani şu durum. Mesela orada çıkan eşyalar, şimdi gelen ekipler hep şehir dışından gelen ekipler. Nerenin neresi olduğunu bilmiyorlar. Mesela bizim iş yerimizin binasını yıkmışlardı ben gelene kadar. Pazar günü diye ilan verildi ama cumartesiden yıkılmıştı. Ben gittiğimde iş yerimizin olduğu bina yıkılmıştı. Dolayısıyla arkadaşlar orada mesela ola ki bir gayr, e, bir şeyler bulundu mesela, atıyorum bir Ruhsatlı tabanca ya da ne bileyim herhangi bir zinet eşyası bulundu. Buna benzer kasa bulundu diyelim. Onu oradaki tarife göre tutanağa yazıyorlar. Tabii şehirde birbirine girmiş. Gelen polislerin de birçoğu şehir dışından geldiği için adres, yön kavramları pek yok. E bu sebeple de tutanakta mesela etrafına bakıyor. İşte ağacın karşısındaki binada buldum diye yazabiliyor. Öyle bir sıkıntı olduğunu polis arkadaş söylemişti o zaman. Bilgisayara da o tutanaktaki tarif edilen adrese göre giriliyor. Örnek veriyorum, Gaye Apartmanı diyorum ben. Bakıyorlar Gaye Apartmanı yok. İşte Fatih Caddesi diyorum, yok. Artık onu o an nasıl kaydetmişlerse onlar da haklı, çünkü şehir dışından gelen ekipler birçoğu bilemiyorlar adresi. Apartmanlar zaten yıkılmış. İsimler doğru düzgün yok. O şekilde kayıtta da bulamadıkları oluyor. Varsa bile ya o şekilde bulunmuyor. Adres yanlış yazıldığından ya da eksik adres yazıldığından dolayı. Nasip diyeceğiz artık. Geldik yine ışıklara. Bakın şu bina depremden sonra yapıldı. İşletmelere kiraya verildi zannediyorum. Taraflara da bakalım biraz. Evet, ışığımız yandı. Nevşehir Kapadokya Sebzehali girişi diyor. Bilginiz olsun bu bölgede.
Şimdi size daha önceki birkaç videoda da bahsettim. Hastaneye giden bir yol var burada. Hemen Ziraat Bankası'nın önündeki yol. Şimdi sizi oradan götüreyim. Akşam saat dokuz olduğu için çok kalabalık olmayacağını düşünüyorum. Farklı yerleri de gösterelim. Umarım yolları da temizdir, çamur falan değildir. Artık çamursa da yapabilecek pek bir şey yok gibi. Şimdi şuradan dönüyorsunuz dostlar. Bakın Ziraat Bankası'nı görüyorsunuz kadrajda. Şöyle yaklaştık. Ama burası biraz çakıl makıl. Şuradan döndük. Döndük, biraz ufak tefek engebeler var. Ama idare eder. Hemen buradan girdiğinizde bakın bu sağ tarafta eczaneler de var. Bu arada bakın şu ışıklar beni çok rahatsız ediyor. Xenon farlar. Evet, hastanenin olduğu yer şuradan başlıyor işte. Bu xenon farlar arkadaşlar, bu motorlu olanlar özellikle çok feci bir şekilde göz alıyor. Arabada giderken resmen karşınızdan da gelse, arkanızdan da gelse dikiz aynasından falan feci bir şekilde gözünüzü alıyor. Lütfen duyarlı olalım. Sırf birazcık böyle görüntüsü güzel olacak diye insanları trafikte rahatsız etmeyelim. Bakın şu şekilde hastane, hemen karşısında eczaneler var. Burada tabela var. Bakın yine bir xenon vakası, gördünüz nasıl gözümüzü aldı. Evet, her zaman size gösteriyorum bakın üç harfli market. üç harfli marketin yanından döndüğünüz gibi çıkıyorsunuz dostlar. Ben de buradan Gülderen istikametine doğru devam ediyorum. Bakın konteyner kentlerin gece görüntüsünü de göstereyim sizlere. Bakın görebildiğiniz kadar bu ışıkların çoğu konteyner kent. Şöyle arkaya alayım. Evet dostlar.
Şurada bir site, Samet sitesi. Bir tane blok yıkılmıştı bu sitede. Hatta enkazını çekmiştik biz. Kanalımızda var videolar arasında. Diğer iki blok mu, üç blok zannediyorum. Üç mü? Abi dört mü? Bakalım. Üç blok, evet. Doğru hatırlıyorum. Diğer üç bloğu da tadilat yapıyorlar şu anda ama halen oturanlar yok. Tadilat bitmemiş. Şurası özel harekat binası. Işığın vurduğu yer. Önündeki konteynerlarda yaşam var yine. Bazen bu Gülderen yolundan ters istikamete Antakya'ya doğru indiğim zaman özellikle sabah hava aydınlanmadan hemen önce çok güzel böyle şehrin manzarasını görüyorum belli bir noktada. Şöyle yüksek olan bir yokuş noktasında görüyorum. Bazen de böyle iki renk görüyorum. Bir taraf böyle karanlık, bir taraf aydınlık. Çok tatlı görseller ortaya çıkıyor. Fakat işte sabah uyku sersemi, sabah altı yedi çekemiyorum her zaman. Evet, görüyorsunuz Gülderen yolu pırıl pırıl, jilet gibi. Gerçekten çok güzel Gülderen. Şu yönden çok güzel. Şehrin içindeki o çamur deryası, enkazlar, inşaatlar, şantiye durum bakın şurada iki kat üst üste soba borusu koymuş. Görebildiniz mi bilmiyorum. O hengameden, o trafikten, o çamurlardan, siyenlerden, her tarafta bir enkaz, işte konteynerde şuydu vurdu. Bu tarafa girdiğim an sanki başka bir şehre açılan bir kapı gibi hissettiriyor bana. Bu his gerçekten çok güzel. Allah herkese nasip etsin. En kısa zamanda inşallah evlerimize kavuşuruz. Ben depremden sonra hem Mersin'de hem Antakya'da yaşadım. Yani Mersin'de on beş gün kalıyordum. on on beş günde Antakya'ya geliyordum. Mersin'e gittiğim zaman böyle tertemiz, yepyeni bir şehir, hiçbir yeri yıkılmamış. Pırıl pırıl sokaklar, toz yok, çamur yok, toprak yok. Böyle ruhen rahatlıyordum. Sonra tekrar Antakya'ya geliyordum. Yine buralar enkazlar, toz, topraklar, moloz yığınları, her taraf moloz tarlası falan. Sonra tekrar Mersin'e gittiğimde böyle bir rahatlama hissi oluyordu. Orada, o trafikte, Mersin'in içinde dolaşırken, etrafı izlerken nefes aldığımı hissediyordum. Bir de burada çok yoğun toz bulutları da vardı. O sebepten.
Nitekim arkadaşlar şimdi aynı hisleri burada da hissediyorum. Burada da nasıl? Antakya'dan Gülderen Kavşağı'ndan döndüğüm an bu yola her şey baştan başlıyor gibi, yani yepyeni bir şehir, başka bir evrene boyut açılan bir kapı gibi. Evet. Başka bir evrene açılan boyut kapısı gibi aynı. Öyle mi diyorlar? Rahatlıyor insan. Çünkü bütün gün içinde o şehrin içindeki çamurdan, enkazdan, taş, toprak, molozdan, kamyonlardan hepsinden gerçekten iki yıldır çok feci şekilde bunaldık arkadaşlar. Feci şekilde bunaldık. Bence hiçbirimiz iyi değiliz. Hepimiz eee, bu deprem sonrası, depremden sonra diye ben hashtag at-, atıyorum bu videolara. Depremden sonra bence hiçbirimiz iyi değiliz. Hala olayları zorluğunu yaşıyoruz. Hala psikolojisini yaşıyoruz. Ne diyelim, Allah deprem yaşayanların yardımcısı olsun. İçinde bizlerin de inşallah. Dilerim Allah kimseye de böyle büyük bir felaket deprem yaşatmaz. Sola giden yol Karaksi yoluna gidiyordu. Aynı zamanda Gülderen köyüne gidiyordu. Dostlar bu yol sadece Gülderen toplu konutlarına gidiyor. Sizlerden ricam videolarımızı paylaşmanız, yorumlamanız, fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara yazmanız motivasyon açısından kendi adıma iyi oluyor. Abone de olursanız tamamen ücretsiz bir şekilde sevinirim. Ve diğer sosyal medya platformlarından da takiplerinizi bekliyorum. Oralardan da desteklerinizi bekliyorum. Facebook olsun. Facebook'ta iki tane sayfamız var. Biri dört bin sekiz yüz, biri üç bin sekiz yüz olması lazım. Instagram'da da otuz bin sekiz yüz takipçimiz var. Ama Instagram çok enteresan bir yer. Bazen böyle otuz bin sekiz yüz genel olarak takipçi sayım. Bazen bir bakıyorum azalıyor, geri çıkıyor, geri azalıyor. Artık Instagram orada etkileşim yapmayanları takipten düşürebiliyor. Böyle şeyler duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama var böyle şeyler, okumuştum da.
Instagram'dan da bekliyorum. Okan Okay Official yazarsanız Instagram'a. Yani Okan Okay yazdığınız her yerde varım. Bilginiz olsun. Oralardan takip edebilirsiniz. Bakın buraya da bir market açılıyor. Hep soruyorlar Gülderen'de market var mı, bakkal var mı falan. Bakın bir market açılıyor buraya. İki günde market şu an market haline geldi, onu söyleyeyim. İki gün önce tabelayı taktılar. İki gün içinde market haline geldi. Onun dışında şimdi toplu konutların içinde de Tarım Kredi Kooperatifi mi? Tarım Kooperatif Market mi? T M O diye geçiyor. Açılımını tam doğru söyleyememiş olabilirim. Böyle teknik detaylara pek takılmıyorum çünkü. Şimdi oraya da sizi götüreceğim. Zaten benim de bir alışveriş yapmam lazım. Ufak tefek. Buradan da bir köprü yapıyorlar. O bir köy var burada. Şu an adı aklıma gelmiyor. Gülderen hemen bitişik köyü. Vallahi ismini unuttum. Gerçekten hatırlayamadım. O köye giden bir yol gibi bir köprü yapıyorlar galiba. Öyle bir şeyler duydum. Burası inşaat firmalarının şantiyesi. Bunlar en sona gidecek. Şu karşıda boş bir arazi var. Bakın buraya da bu şantiye firması kocaman bir şey koymuş. Ne onun ismi? Allah. Allah, kameramız da düştü. Kocaman bir tane şey koymuş. Tümsek. Öyle bir tümsek ki bakın kameraları deviriyor. Kameramız da ayarı kaçtı bir kere. Artık düşer durur. Şöyle biraz indirelim. Bakın şurada da asfalt yapmışlar. Küt diye çıkacağız bakın. Hiç burada da bir yumuşatma koymamışlar. Şuradaki araziyi söylüyordum az önce. Tümseye denk geldik. Bütün ayarlarımızı bozdu. Evet, gördüğünüz. Bakın. Türkiye'nin yüzyılı. Toplu konutlara geldik. Gülderen toplu konutlarına. Bu uzun video istiyorum diyen arkadaşlarımız vardı internette. Şu an bütün videolarımız olabildiğince uzun. Bilginiz olsun. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Önceden sekiz on dakikayı geçirmiyordum ama şu an bakın şuradan bir yol gidiyor. Hemen yanından bir yol gidiyor. En sona yaklaşmadan bir yol daha gidiyor. Toki iki bin yirmi dört. Şimdi buradan böyle ben genelde bu yolu kullanıyorum. En pratik, en hızlı olan yol bu yol. Şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Tam ortadaki yoldan, kavşağın ortasında.
Bu arada binaların e, şunu söyleyebilirim rahatlıkla yüzde altmışı boş. yüzde altmış altmış beşi şu an burada taşınmamış durumda. Bakın bir tane karavan var. Monoblok mu diyorlar bunlara? Şimdi T M O neredeydi arkadaşlar? Evet, şuradan ilk aradan dönüyoruz sola. Şurada prefabrik. Evet, şu tam açılımını okuyalım. Ne diyor? Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Market. Evet. Şimdi doğru oldu bakın. Şöyle de bir görüntüsü var. Şurada duralım. Evet, gördüğünüz gibi ileride bir park var. Tam karşıda arkadaşlar. Şu ışıklar yanan yerde devasa bir park. Çok güzel yaptılar o parkı. Mehmet Aslan çıldırıyor o parka. Birkaç sefer ilk taşındığımızda götürdüm. Ama sonra tabii havalar soğuyunca şu an gidemiyoruz. Ama parkın ışıkları açık. Görsellik açısından. Bu arada elektrik ısınma faturaları ne kadar geldi derseniz hemen ona da değinelim. Şöyle çevireyim. Hemen ona da değineyim. iki bin altmış sekiz lira geldi. yirmi daireye. Her daireye iki bin altmış sekiz lira. Toplam kırk bir kırk iki milyara yakın bir hem ısınma var bunun içinde hem sıcak su var. Merkezi sistem. Aylık altı yüz yetmiş yedi T L'de şey var. Aidat var. Site aidatı. Ha derseniz ki site aidatı veriyorsunuz. Herhangi bir hizmet var mı? Herhangi bir hizmet yok. Sadece apartmanda asansör çalışıyor. Onun dışında başka bir hizmet yok. İşte ayda bir defa da gelip zoraki siliyorlarsa sağa sola apartmanın. Bu kadar yani, herhangi farklı bir hizmet yok. Çöp toplamaydı, şuydu buydu. Bu konuda da biraz buradaki vatandaşlar, ben de dahil, sıkıntılıyız. Yani altı yüz seksen lira para veriyoruz, bir hizmet almıyoruz. Hayırlısı olsun. Market kapatmadan ben videoyu kapatıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.